Evet arkadaşlar, Ahmet üzerinde doğal sayıların yazılı olduğu aşağıdaki 3 kartı yan yana koyarak 3 basamaklı doğal sayılar elde edecek. Yani bu kartları istediği gibi sağa sola ortaya alarak 3 basamaklı sayılar elde ediliyor. Daha sonra kartların yerini değiştirince her defasında 3 basamaklı sayının 4 ile kalansız böldüğünü fark etmiş. 4 ile kalansız bölünmenin kuralı yukarıda verilmiş. Yani A, B, C gibi bir doğal sayının 4 ile bölünmesi için son iki basamağın 4'ün katı olması lazım. Demek ki biz bu A yerine öyle bir sayı yazacağız ki A nereye giderse gitsin hep 4'ün katı olan sayılar gelecek. Şöyle baktığımızda mesela diyelim ilk aklıma gelen 2 mesela. 24 olsaydı, yani A sayısı 2 olsaydı 24 4'e bölünüyor ama A yer değiştirdiğinde mesela bakalım A yer değiştirdiğinde ne oluyor? Farklı sayılar türetelim. 824 de oldu. Mesela 248 olsun, 842 olsun. Bakın 842 yani 8'i başa, 4'ü ortaya, 2'yi sona aldığımda 842 sayısı 4'e tam bölünmüyor. Neden? 42 4'ün katı değil. Demek ki 2'yi alamıyorum. Sonra 4 koysam yerine yani 844. Bakın yani yerini istediğiniz kadar değiştirin. 484, 448 gibi devam ettirdiğinizde her defasında son iki basamak 4'ün katıdır. Demek ki A sayısı 4 olabilir. Peki A sayısı 4 olabilir. Başka ne olabilir? 6'yı deneyelim. 6 olsaydı 64, yani bu haliyle oluyor. Peki yer değişsek bunları 46 olsa yani şöyle. Bakın 4'ün katı değil, 6'yı da alamıyorum o zaman. 8 yaptım. Yani 884. Bakın 884, 848, işte 488. Her defasında son iki basamak 4'ün katı olacağı için A sayısı 8 de olabilir. Bundan başka değer sağlamaz. Peki bu 3 basamaklı sayının 3 ile bölünme olasılığı kaçtır diyor. A yerine 4 yazdığınızda 844, A yerine 8 yazdığınızda 884 oluyor. Peki 3 ile bölünme kuralı neydi? Rakamları toplamı 3'ün katı olursa. Rakamların toplamına baktığımda 16, burada ise rakamların toplamına baktığımda 20 yaptığını gördüm. Olasılık istenilen durum böyle tüm durum değil mi? Tüm durumdan 2 tane var elimde ama istenilen durumdan hiç yok. Çünkü 3'e bölünebilen hiçbir sayı yok. Demek ki bu imkansız olay, yani olasılık değeri 0 olan olasılık çıkar ve doğru cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu son sorumuzdu. Soruları eğer denemeyi ya da bu soruları daha önce çözmediyseniz siz de videonun başında videoyu durdurarak önce soruyu kendiniz çözmeyi deneyip sonra benim çözümümü izleyebilirsiniz eğer yapamadığınız ya da anlamadığınız bir yer olursa. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.